Gizemli Aynanın Ardındaki Dünyalar, Ölümcül Bir Gerçek. Dedektif Ethan Turner, başarılı ve saygın bir dedektifti. Ancak son zamanlarda içine düştüğü karanlık düşünceler hayatını karmaşık hale getirmişti. İnsanları, davranışlarını ve en gizli sırlarını analiz etme konusundaki üstün yetenekleri sayesinde yıllardır çözülemeyen pek çok davayı çözmüştü. Ancak bu kez karşı karşıya olduğu vaka, onun tüm kariyerinin en zorlayıcı davası olacaktı. Ethan'a bir sabah ofisine gelen gizemli bir mektup ulaşmıştı. Üzerinde hiçbir gönderen bilgisi yoktu ancak içeriğinde birkaç cümle vardı. Aynaların ardında saklanan bir dünya var. Orada gölgelerin fısıltıları duyuluyor ve her sır karanlık bir kılıf içinde gizleniyor. Bu dünyanın kapısını açmaya cesaretin varsa seni bekliyorum. Adres en yakınındaki eski malikane. Bu tuhaf mektup Ethan'ı rahatsız etmişti. Zaten son zamanlarda gördüğü kabuslar onun zihnini bulanıklaştırmıştı ve şimdi karşısına çıkan bu esrarengiz mesaj huzurunu iyice bozmuştu. Mektubun içindeki adresi bulduğunda ise soğuk terler dökmeye başladı. Şehir dışında yıllardır terk edilmiş olan ünlü Ravenswood Malikanesinin adresiydi bu. Bölüm 1. Malikaneye giriş. Ethan tüm endişelerine rağmen merakını yenemedi ve gece vakti malikaneye gitmeye karar verdi. Malikaneye yaklaştıkça hava daha karanlık, rüzgar daha keskin hale geliyordu. Çürümüş tahtaların ve yer yer dökülmüş taş duvarların arasında yükselen malikaneye bakarken içini tuhaf bir korku kapladı. Ancak kararlılıkla kapıya yöneldi ve ağır metal tokmağı sertçe çaldı. Kapı yavaşça aralandı ve Ethan içeri girdiğinde kendini kapalı ve kasvetli bir ortamda buldu. Etrafa bakarken malikanenin koridorlarının dar ve loş olduğunu fark etti. Her yerde eski eşyalar, paslanmış lambalar ve karanlık köşeler göze çarpıyordu. Ancak en dikkat çekici olan şey salonun ortasında duran devasa gotik çerçeveli bir aynaydı. Bu ayna diğer tüm detayları gölgede bırakacak kadar büyüktü. Ethan aynaya yaklaştığında arkasında yansımasını görmeyi beklerken kendisinin değil de farklı bir yüzün ona baktığını fark etti. Bu görüntü onun için tek kelimeyle korkunçtu. Aynadaki figür Ethan'ın kendi yansıması değildi. Ona benzeyen ama gözlerinde karanlık, dipsiz bir boşluk olan bir yabancıydı. Bölüm 2. Aynanın ardına geçiş. Ethan mantığını zorlayan bu görüntü karşısında bir adım geri çekildi. O anda bir ses duydu. Fısıltılar salonun her köşesinden yükseliyordu. "Gel, bizi bul" diye mırıldanan bu sesler Ethan'ı çağırıyordu. Gözlerini aynadan ayırmadan, neyle karşılaşacağını tam olarak bilmeden elini uzattı. Aynaya dokunduğu anda sert bir yankılanma duyuldu ve bir anda karanlık bir dünyaya çekildi.
Kendini farklı bir mekanda buldu. Aynı malikanedeydi ama her şey solgun, bulanık ve ürkütücüydü. O an aynanın ardında bir başka dünyaya geçtiğini anladı. Etrafını keşfetmeye başladığında malikanenin bu karanlık yansımasında tuhaf olayların izlerini fark etti. Burada adeta ruhlar hapsolmuştu. Bazı gölgeler duvarlardan çıkıp ona doğru yaklaşıyor. Ardından tekrar kayboluyordu. Ethan, bu dünyada mahsur kalmış, acı çeken ruhların varlığını hissediyordu. Bölüm 3. Eski Gizemler ve Yeni Tehlikeler. Ethan, bu karanlık dünyanın derinliklerinde gezinirken gölgelerin ona bazı mesajlar fısıldadığını fark etti. Bu fısıltılar, Ravenswood malikanesinin geçmişine dair ürkütücü sırları açığa çıkarıyordu. Malikane, geçmişte karanlık bir tarikata ev sahipliği yapmıştı. Ve bu tarikat, ayna sayesinde diğer dünyalarla iletişime geçerek sonsuz bilgiye ulaşmaya çalışmıştı. Ancak başarısız bir ritüel sonucunda ayna lanetlenmiş ve bu dünyaya geçiş kapısı haline gelmişti. Kendini aynanın ardındaki bu dünyada keşfetmeye devam eden Ethan bir günlüğe rastladı. Günlük, malikanenin eski sahibine, Edward Ravenswood'a aitti. Edward, aynanın sırrını çözmek isteyen tarikatın lideriydi. Günlükte şunlar yazılıydı. Bu ayna, başka bir dünyaya açılan kapıdır. Ancak her geçiş bir bedel ister. Eğer ruhun yeterince güçlü değilse, burada sonsuza dek kaybolacaksın. Ruhun özgürlüğünü yitirenler, ayna dünyasının gölgeleri olarak kalacak. Ethan, okuduğu bu satırlarla tüylerinin ürperdiğini hissetti. Şimdi anlamıştı. Buraya geçiş yapmak onu büyük bir tehlikeye atmıştı. Geri dönmek zorundaydı. Ancak nasıl geri döneceğini bilmiyordu. Bölüm 4. Ayna dünyasında yaşayan karanlık. Ethan, karanlık malikanede ilerledikçe başka bir figürle karşılaştı. Bu kişi ona tıpatıp benzeyen bir adamdı. Ancak gözlerinde nefret ve karanlıkla dolu bir ifade vardı. Ethan şaşkınlık içinde bu adamın kim olduğunu anlamaya çalıştı. "Sen kimsin?" diye sordu Ethan, sesi titreyerek. Adam Ethan'a yaklaştı ve "Ben senin karanlık yanınım" diye fısıldadı. "Beni yıllardır görmezden geldin ama şimdi buradayım. Bu dünyada sadece güçlü olan ayakta kalır ve sen zayıfsın." Bu sözler Ethan'ı derin bir içsel çatışmaya sürükledi. Kendi içindeki karanlıkla yüzleşmek zorundaydı ve bu mücadele onun tüm ruhunu ve cesaretini test edecekti. Bölüm 5. Geri dönüş ve kapanış. Ethan, bu karanlık benliğini yenmek için gücünü topladı. Kendi korkularıyla yüzleşerek içindeki karanlığı yavaşça bastırmaya başladı. Ancak bu süreçte ayna dünyasında hapsolmuş diğer ruhların kendisine yardımcı olmaya çalıştığını hissetti. Bu ruhlar ona rehberlik etti ve sonunda aynanın gerçek sırrını açıkladı.
Geri dönmek için aynanın üzerine Edward Ravenswood'un günlüğündeki bazı sembolleri çizmesi gerektiğini öğrendi. Bu semboller geçiş kapısını kapatacak ve onu kendi dünyasına geri döndürecekti. Büyük bir çabayla sembolleri çizen Ethan, aynadan geçen bir ışıkla eski dünyasına geri döndü. Kendini yeniden malikanenin salonunda buldu ancak aynanın yüzeyi çatlamış ve simsiyah olmuştu. Ethan, malikaneden ayrılırken derin bir nefes aldı. O an aynanın ardındaki dünyada yaşadığı korkunç deneyimlerin onu hayatının sonuna dek takip edeceğini biliyordu. Ayna ardındaki dünya hala oradaydı ve belki de bir gün başka birini kendine çekecekti.